Olayın içeriğine tam olarak hakim misiniz?
Yani çok anlamadım. Siz bana bir anlatın kısaca da. Çıkacağım çünkü işim var.
Ee, ya bir e, on sekiz yaş altında bir e, çocuk sıfatında biriyle bazı bir görüşmeler oluyor.
Nasıl ya?
Ee, ile çocuk arasında bazı hani konuşmalar, mesaj kayıtları vesaire e, cinsel içerikli.
Nasıl ya? Kaç yaşında? Yoktur öyle şey. Yapmaz öyle şey.
Yani e, <laughs> hani şimdi şöyle, ben bakın bunu söylediğime bile şey yapıyorum. Hani ben bilginiz var diye e, sizi aradım. Şimdi size bunu böyle, hani insanın özelini dökmüş oluyorum.
Hı hı.
Hani bu beni de rahatsız eder. Hani etik bir şey de değil. E, yani hani varsayalım yapmış veya yapmamış gibi bir durum var.
E, tamam yani ben çok inanmadım ama hani siz anlatın konuyu, ben e, değerlendirmesini yapalım.
Hani
E, Onun işleri bende çünkü.
hı hı.
Bana verdi yetkiyi.
An- anladım.
Sen dedi ne diyorsan o olsun dedi bana.
Anladım. Ee, yani burada da hani aileyle de bir aileyle de benim görüşmem oldu. Ha, de e, açıkçası e, belki altı yedi ay öncesinden, belki bir seneye yakın öncesinden hani başka bir e, yine bir görüşmemiz vesaire olmuştu.
Hı hı.
Hani biliyorum kendisini de.
Hı hı.
E, burada bir maddi manevi tazminat durumu var.
Bu o- olay ne zaman olmuş?
Hani ödeme olay e, yok.
Yeni mi olmuş?
Geçmişe dayanan bir olay. E, yani geçmiş o, o ay da olmuştur.
İki hafta mı? Üç hafta mı?
Ay da olmuş olabilir. Öyle bir süresi var. Hani net süresini şeyine bakmadım. E, ama ay olmuştur yani.
Hı,
Bayramdan önceydi. Öyle söyleyeyim ben size.
anladım. E daha önce bir ödeme ödeme geldi mi size?
E, burada da
Bir herhangi bir hani aranızdaki bir mevzu varsa kapattıysanız e,
yok. E, şimdi herhangi bir biz zaten daha e, çok sonra iletişim kuruldu. Aile taraflı bir birkaç mesaj atılmış sanırım. E, ya aile taraflı da bazı e, mesajlar vesaire atılmış da hani onlar biraz daha tabii çocuğun ar- e, abisi tarafından da atılmış, kardeşi tarafından da biraz daha tehditvari mesajlar atılmış.
nasıl yani ne olmuş?
Hani olayın öyle yerlere gitmesine gerek yok. Hani e, biz de nasıl çözebiliriz şeklinde bir e, hani onunla da görüştüm. Yani maddi manevi olarak bir tazminat beklentileri var. Hani bu şey olursa eğer dava konusu olmayacak.
Anladım. Yani ben tam olarak nasıl bir görüntü atılmış, ne olmuş bilmiyorum.
Cinsel içerikli görüntüler Ömer Bey.
Yani organını mı göndermiş? Ya yapmaz öyle şey Hakan Bey, yapmaz öyle şey de.
Karşılıklı, evet.
Yani biz kendisiyle yıllardır iş yapıyoruz, şimdi ticaret yapıyoruz yani.
Ya yap hani ben siz yapmış ve şimdi işte <laughs> bakın diyorum ya, hani siz avukat değilsiniz. E, sonuçta yakın bir arkadaşınız, arkadaşısınız ama e,
Evet. Ya avukatı olsa benim kadar yetkili olmaz. Bütün hesapları ödemeleri bende şu an.
ha doğrudur. Aynen doğrudur ama ben şimdi hani e, özelini de biliyorsunuz diye söylemek durumunda kaldım.
Yani.
Şimdi ben de hani e, ona karşı mahcup oldum ama e, her şeyi görüşebilirsiniz yazmış bana. Hani siz de e, söyleyin dediğiniz için evet böyle bir durum olduğu için hani ben de
E tabii bi- bizim de öz- özelimiz yani ben her şeyini bende onun yani. Yani onun bütün her şeyi bende. Bütün hesapları her şeyi bende. Onun zaten sıkıntı yok o konuda. Şimdi siz o zaman ne talep ediyorsunuz benden?
yüz bin T L maddi manevi tazminat beklentisi var ailenin.
Oho, ben benim işime zor diyordum Tuncay.
yüz bin T L. E, daha önce zaten bir e, bu konuyla ilgili bir ödeme hani tam bu kadar detay bilmiyorum ama bir ara laf arasında demişti ya bir şeyimiz çıkmış avukata da.
Ney parasında?
Yok, daha önce bir mevzu olmuş, benzer bir konu. Detay bilmiyorum çok fazla da. Biz ödeme mi?
Biliyorum biliyorum. Zaten o konuyla da ben ilgilendim diyorum ya, hani aylar öncesinden bir durumdu.
He,
Ee, yani işte ben ya ben her şeyi şimdi e, her her bu özel durum, her her şeyi böyle tek tek
Hı. Anladım ama şey dedi ben ka- kapandı biliyorum yani. Çünkü biz de ona göre alacak verecek hesaplıyoruz. Ben kapandı diye biliyorum o yani.
yok, başka bir e, bu o ikisi aynı değil, öyle söyleyeyim ben size.
Farklı bir sonra tekrar mı he, farklı kişiler mi olmuş?
Birisi farklı, birisi farklı. Hı hı, maalesef. Tabii tabii maalesef farklı. Ama e, yani bunlar tabii ki şeyde gözünüyor.
Anladım, farklı kişiler olmuş. Yani.
Hani onu uzlaşma kapsamında o zaman kapatıldı. E, bir sorun kalmamıştı ama tekrara düşünce bu sefer farklı bir iltiba da oluşuyor.
Hı hı.
Tekerrüre girme durumu da oluşuyor.
Olabilir. Siz yüz bin lira total hani maddi manevi yüz bin ne bu iş bitiyor mu?
Evet evet tabii ki yani bunun hani biz o zaman bakın abi beni şu, şu açıdan zaten anlar diye söylüyorum. O zaman ne konuştuysak ne olduysa hani ilk başta yeni tanışınca biraz daha şey olmuş tabii ki beyefendi de biraz yani e, ya burada suç yani ben hani şey olarak bakmam, ben dava konusu olarak bakarım ama burada sanık konumunda hani suçlu konumunda etik ahlaki değerler konumunda da baktığımızda e, eksi pozisyonda, avantajlı bir pozisyonda değil maalesef. Hani aleyhine birçok şey var. Ama o zamanla biz hani bir kısa bir görüşme vesaire oldu böyle ama hani onun bize e, onun bana bir güveni olmuştu, benim ona bir güvenim olmuştu. O zaman zaten hani ne deni hani ne tutar çıktıysa yok, daha az diyebiliyorum ben.
Hı. E, O zaman da mı yüz bin lira ödedi? O kapattım dediğim rakam.
O zaman daha az. Ee, ne hani o zaman ne de konuşuldu, ne şey yapıldıysa o şekilde kapanmıştı olay. O biraz daha farklı ilerlemişti. Hani onun ödemesi falan biraz daha farklı şeyler girmişti onun içine ama hani e, yine ama benzer bir konu.
Hı.
Hani tekrar aynı şeyle görünce ben de şaşırdım. Meydan beklemiyordum. E, yani bilmiyorum hani insanlar hata yapar ama hani hatalar tekrar tekrar olunca tabii ki onun içinde can sıkıcı olabiliyor. O zaman da demişti bana bir hastanelik birkaç e, durumu vardı sanırım. Abisi ablamla ilgili bir şeyler de söylemişti ama hani geçmiş gün çok aklımda kalmadı ama hastaneye ilgili durumları vardı o zaman da.
Evet evet evet. Biz onlarla da biz ilgilendik. Onlarla da biz ilgilendik. Ee, şimdi ben bir hesaplara kitaplara da bir
Benim hatırladığım Eylül, Eylül Ekim zamanıydı yani.
anladım. Ee, siz daha önceki ödemeyi bana bir çıkartın. E, neymiş, ne kadar ödenmiş. Tamam mı? Ben cari hesaplayacağım. Ee, ondan sonra bu ödeme hangi I B A N'a yapılacak? Bir onu bana gönderin. Ee, net yazın bana ne olacak, ne bitecek. Ben de ona göre bir hesap kitap yapayım. Çünkü gayrimenkulleri de bende, kira gelirleri de bende. Ee, ben yönetiyorum. Ona göre ben hani çünkü kolay bir şey değil yüz bin lira pat diye ben şimdi şey yapamam.
Anladım.
Bir bakayım edeyim.
Ya tabii ben ama hani onunla görüşeli oldu biraz da e, ta- tabii ki bazen hani e, Hakan Bey bilmiyorum biraz özel durumları var sanırım.
Tamam mı? Sıkıntı yok. Ben ona diyeceğim ki bana diyeceğim ne olduysa diyeceğim açık açık gönder. Ne var ne yok sorma diyeceğim bir şey. Hepsini gönder. Ben onu bir alayım telefonuma. Hani bakayım.
Tamam siz görüşün.
Ben de ben de göreyim zaten öyle bir şey varsa bırak yüz ben iki yüz ödetirim ona. Yani öyle bir şey ben de benim de kızım var çünkü. Yani ben de öyle bir şeye müsaade etmem.
Ha, anladım. Allah bağışlasın.
Şimdi yani yüz ise iki yüz göndertirim ona, hiç sıkıntı yok onda. Ben şimdi siz bana şeyleri yapın. Bu savcılığa mı ödeyeceğiz bu parayı, avukata mı ödeyeceğiz?
Yok, karşı tarafı ödeyeceksiniz. Ya ödeme şeylerini hallederiz.
He, şikayetçinin tarafına ödeyeceğiz.
Onlarda problem yok.
Onlar neyse halledecek, tamam.
Hı hı.
O ailenin şeyi.
Yani orada problem olmaz.
Ben al- ben şahıstan bilgileri alacağım.
Tamam mı?
Tamam, siz Can Bey'le görüşün. Can Bey beni de arayabilir. Yine irtibat halinde olalım.
Hı hı. Biraz kalp rahatsızlıkları falan şeyler oldu ya şimdi hiç dedi şey, ben girmeyeyim, o heyecan yapıyor. Böyle doktor yasakladı öyle şey.
Hmm.
Benim sıkıntı yok, ben gerekli şeyi yaparım.
Tamam, nasıl halletmek isterseniz o zaman.
He, yani tamam, ben zaten hesaplar da bende, ben hepsini devraldım, sağlık sorunları var. Tamam.
Anladım, anladım.
Ee, ondan dolayı yani bu işin muhatabı yani bütün işlerde benim artık, kiracıyla bile muhatap etmiyor. İşte her şeyi biz hallediyoruz. Ee, o yüzden işte siz bana yazın, ben çok anlamam. Neyse ne olacaksa ben hakkında alacağım. Ne ödenecekmiş, ne olacakmış. Tamam, ben bu işin peşindeyim. Bu işi bir halledelim.
Tamam, tamamdır oldu.
Tamam. Bir daha da böyle bir şey olmaması için de ben bu işi teminatını alacağım zaten.
Tamam, tamamdır. Memnun oldum ben de sizinle tanıştığıma.
Tamam, tamam.
Görüşmek
Sağ ol. Adam dolandırıcı yuttu. Bu video sana geldiyse hayatın kararır.
Memur bey, bulun bu namussuzu. Beni aileme rezil rüsva etti.
Tamam bak sen bir sakin ol öncelikle. Kaç yaşında kız?
Evet memur bey. Daha kızım on yedi yaşında.
on yedi yaşında bir kızla konuştuğunu söyleyip şu an şikayet ediyoruz, uzlaşma parasını hemen yolla diyerek sahte bir avukat seni arayacak. Sen de müstehcen görüntülerini gönderdiğin için bunlar ne diyorsa yapmak zorunda olduğunu zannederek varını yoğunu dolandırıcılara kaptırabilirsin. Bu video taktiğini sıklıkla yapıyorlar. Dekor kurup sanki polis karakolundaymış gibi polis telsiz sesleriyle insanları korkmaya çalışıyorlar. Bu tuzağa düşme, kanalı takip et.
Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme. Ahmet düşme ya, kurban olayım Uğur Ahmet'im. <laughs> Ay.